Evet. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bu videoda sizlerle beraber Brawl Stars'ta yapılmış TikTok videoları, yani Brawl Stars'la ilgili yapılmış TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç gündür TikTok videoları gelmiyordu. Onun için sizlerden çok özür dilerim. Çünkü arkadaşlar yani TikTok videolarını bırakın, birkaç gündür video gelmiyordu. Onun sebebini ben size bir duyuru videosunda açıklayacağım yakında. İsterseniz hemen izlemeye başlarım ama izlemeye başlamadan önce lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim tuşunu tümü olarak açmayı ve en son attığım videoya bir beğeni tuşu atmayı, yani beğeni atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olacaksınız. Şu anda 34 aboneyiz. 35'tik ama 34 abone olduk. Nedense bir kişi abonelikten çıkmış. O kim onu da bilmiyorum, neyse. 34 aboneyiz. Hedefimiz 100 abone. Hadi arkadaşlar. Hedefimiz 100 abone. 100 abone olduktan sonra sizlerle ufak bir çekiliş yapmayı planlıyorum. 100 abone olduktan sonra ufak bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Hadi arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları açmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız daha çok video atacağım. Bunun da sözünü buradan ben sizlere vereyim diyorum. İsterseniz hemen izlemeye başlayalım. Oo. Oha lan. Oğlum durdu.
I don't understand you Turkish people.
Bir saniye ses kısayım şuradan bir.
You work for money while we are working for our honor.
Biz onur için.
Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Oo, iyi laf. Haydut diye bir hesabı var. Tamam. Okuldan kaçamazsın.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu arada arkadaşlar Larin kanalından izliyorum. Larin kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok güzel TikTok videoları var. Gelip Larin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın Larin kanalına. Larin kanalına abone olup like atarsanız TikTok videolarını izlemeyi unutmayın. Çok güzel TikTok videoları yapmış. Hemen izleyelim. Evet. Çok güzel. Oo. Ne yapacak şimdi oradan?
Şimdi de o kaldı. Daryl kaldı şu anda o da. O Dynamite kardeşim ne yapıyorsun ya? Hayırdır birader? Evet. Lan zıpladı zıpladı. <laughs> Lan çekirge oldu zıplıyor ya. Valla.
50 TL'yi verdiniz inşallah hepiniz. Şimdi kursa başlıyorum arkadaşlar.
Evet boğaya bak. Lan ben biraz ses gelsin.
Arkadaşlar 50 TL bu kadar aslanım. Bir sonraki kursta Okyay'dan çıkacak arkadaşlar.
Okey'den çıkacak arkadaşlar. Oo herkes zıplıyor. Vay anasına. Böyle bir harita var mı arkadaşlar bizde ya? Yoktu bence. Bunlar nasıl yaptıysa ben seni şeref duyuyorum. Ağır çekim al. Din Dynamite. Mezarcı BS. Mortis.
Kardeşim yılan yap kendini.
<laughs> Yılan yap kendine dedi. Yılan yaptı lan adam. Alo. O Cini kardeşim. Ne yapıyorsun la? Biraz ses kısalım kardeşim. Çok ses geliyor. Ana Lazeli. Berat Ali Yılmaz. <laughs> Yallah diyor. O YBC abi. Yunus abi yani.
Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım. Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar lan.
Yunus abi.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak.
Var ya.
Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırmayacak. Anladın mı?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Ne yayla ne yaylalı konuşuyor. Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı 4 sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size. Herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi?
Ha.
Lan konuşma! Konuşma lan! Selamünaleyküm.
<laughs>
Kardeşim acelem var da yüzüme bir su çalsam be. Ha? Olur mu? Olur olur olur. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Ki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız? Doğrudur kardeşim.
Doğrudur kardeşim.
Sıcaktan eridim be.
Ha.
Cehennem ondan daha sıcak. Salih Amel, sen misin kardeşim? Benim kim olduğum? Kardeşim ben kaçıyorum o zaman. Ama bak hırsızlık yapıyorsun. Yok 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 kardeşim yok. Hadi bakalım.
Ya bir de diyor.
Ona ben de denemeliyim. Bakalım olacak mı Rejus doğru mu söylüyor? Harbiden oluyor la Rejus sağ ol.
Gerçekten öyle mi oluyor lan?
Şimdi biraz.
Hadi be, ben de bir olsaydı denerdim he gerçekten.
Nasıl yaptın lan onu acaba? Çok değişik ya yapılması. Biliyorum aslında yapmayı da. Ben de Bibi yok arkadaşlar. Bibi olsa tamam.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
<laughs> Hadi kızı süzüyor. Artık delirdim. YBJ Hu.
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Size az önce fark ettim ve aklıma bir fikir geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Düşünsenize biz evlensek ve bir çocuğumuz olsa. Çocuğumuz sizin kadar akıllı ve benim kadar güzel olsa. Ne kadar iyi olmaz mı? Ama bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü farklı ihtimallerle de karşılaşılabilir. Başka ihtimal anlayamadım ben ama kusura bakmayın. Aslında anlamamanız normal. Bir örnek.
<laughs>
Mesela çocuğumuz benim kadar çirkin.
Hikaye gibi oldu lan, çok değişik hikaye gibi. Oha lan. Onu bir montajla yapmışlar.
Gidenler de sanıyor ki kalanlar ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor aslan parçası.
Oo, kız diyor ki aslan parçası. Evet. Oo, emzik kardeşim ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar bitti. Bu arada arkadaşlar Larin kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın abone olun he. Abone olun. Efsane TikTok videoları var bakın. Brawl Stars TikTok videoları 193 diyor. Sonra Brawl Stars TikTok videoları 182 diyor. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.